çeşidimiz özel tanımlanmış fonksiyonlar. İşte ÖSYM bir fonksiyon tanımlıyor. Bildiğimiz fonksiyon tanımda şekilli ya da f olarak tanımlıyor. O fonksiyonların tanımına göre soruları çözmemizi istiyor. Hemen bir bakalım ilk örneğimize. Şöyle bir örnek. İşte kutucuk tanımlanmış. E, bu kutucuğa göre işlem yapmamızı istiyor. Bu kutucuğa göre işlem yapmamızı istiyor. N bir tam sayının karesine eşit olan sayılara tam kare sayı denir. Zaten tam kare sayıları biliyoruz. İşte dördün karesi, beşin karesi gibi. N sayısına eşit veya n sayısından küçük, eşit veya küçük olan en büyük tam kare sayısı n ile gösterilir. Örnekte vermiş ÖSYM. Demiş ki on dokuz. Hemen on dokuzdan küçük tam kareye bakıyoruz, on altı. yirmi beş. E, eşit de olabiliyordu, yirmi beş. Yani buradaki tanıma göre yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, mesela şöyle bir sorunun cevabı nedir? yirmi üç. yirmi üç, yirmi üçten küçük en küçük tam kare on altıdır. İşte bu şekilde bu kutucuğu özel tanımlanmış. Gelin sorularına bakalım. Şimdi iç içe olduğu için içeriden başlıyoruz. yetmiş dokuz. yetmiş dokuzdan küçük bir tam kare arıyoruz. yetmiş dokuzdan küçük bir tam kare altmış dörttür. yetmiş dokuz eksi altmış dört. Gene bir tam kare. yetmiş dokuzdan küçük altmış dörttür. yetmiş dokuzdan altmış dördü çıkarınca on beş yapar. on beşten küçük bir tam kare arıyoruz. on beşten küçük bir tam kare de dokuzdur. Evet, bize de bu işlemin sonucunu istiyor. O zaman yetmiş dokuz eksi altmış dört eksi dokuz diyerek şöyle yapalım. E bunun cevabı da ne yapacaktır? altı yapacaktır. Evet, demek ki tanımlanmasına göre soru çözüyor. Genellikle bu sorular üç tane soru birden soruyor. İlki çok kolay oluyor. iki ve üçüncü sorular biraz zorlayabilir. Gene aynı sorunun ikinci öncülü. Diyor ki kare A, yani kutucuk A ve kutucuk kırk eksi A eşit olmasını istiyor. Şimdi değerli arkadaşlar, eşit olmasını buna dikkat ederseniz birbirlerini toplayınca kırk yapan sayılar. Ya mesela bu bir ise burası otuz dokuz olur. Şimdi birden küçük tam kare ve eşit tam kare birdir. E, bu ise otuz altıdır. E, eşit olmayacağını görürsünüz. Aradaki uçurum çok fazla. O zaman sayılar birbirine yakın olmasını istiyoruz. Yani bu ikisini birbirine eşitleyince A eşittir kırk eksi A'dan A eşittir buradan yirmi çıkar. Demek ki yirmiye yakın olmasını istiyoruz. yirmi, yirmi. Evet, gerçekten sağlar.
on dokuza yirmi bir. Bakalım sağlıyor mu? on altı, yirmi birden küçük tam kare on altı sağlar. on sekize yirmi iki sağlıyor mu? Bakıyoruz. on altı, on altı sağlar. on yediye yirmi üç sağlıyor mu diye bakıyoruz. E, bu da on altı. yirmi üçten küçük tam karede on altı, o da sağlar. on altıya yirmi dört sağlar mı diye bakıyoruz. Evet, sağlar. Ama on beşe yirmi beş sağlamaz. Çünkü bunun on beşten küçük tam kare dokuzdur. yirmi beşten küçük ve eşit tam kare ise yirmi beştir. Demek ki bu sağlamaz diyoruz. Tabi bunların tersi de olabilir. Yani şu da olabilir. yirmiye yirmi almıştık. yirmi bire on dokuz da olur. Bu şekilde terslerini alabiliriz. yirmi ikiye on sekiz de olur. yirmi üçe on yedi de olur. Bu da sağlar. Evet, gördüğünüz gibi A sayıları bunları da sağlayacaktır. on altıdır tam kare olarak, on altıdır tam kare olarak. yirmi dörde on altı da sağlar. İşte buradaki değerleri toplamamızı istemiş. Evet, bu değerleri topladığınız zaman yüz seksen çıkacaktır. Evet, demek ki aslında olayı anladığınız mı soru soruları çözmek çok kolay. Yani bu kutucuk ne işe yarıyor onu anladın mı iş bitiyor. İşte o kutucuğu e, anlamak için de zaten ÖSYM küçük bir örnek vermiştir diyor. Şimdi aynı sorunun üçüncü öncülü. Diyor ki A ile B'nin toplamı otuz olacak. Hemen gelin bu olayı yakalayalım. Şimdi A'yı bilmiyoruz. B'yi bilmiyoruz. Ama otuzdan yardım alacağız. otuz, e, otuzdan küçük en e, büyük tam kare kaçtır? yirmi beştir. Demek ki burası yirmi beş. Hangi tam kareleri toplarsak yirmi beş yapar? Tam kareli sayıları düşünelim. Ne var? bir, dört, dokuz, on altı. E, bunlardan hangisini toplarsak yirmi beş yapar? Tabii ki dokuz, on altı. O zaman bu dokuz, bu on altı olacaktır. Veya bu on altı, bu dokuz olacaktır. Evet, bu şekilde A'yı B'yi bulduktan sonra şimdi şuraya dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Kutucuk A on altı çıkıyorsa A nedir? Bak eşit olabilirdi. on altı olabilir. on yedi olabilir. on sekiz olabilir. Kaça kadar? yirmi dörde kadar.
yirmi beş olsa o zaman yirmi beş diye çıkar. yirmi dörtten küçük tam kare kaçtır? on altıdır. Şimdi aynı şekilde B'yi buluyoruz. dokuz ise dokuz olur, on olur, on bir olur. Kaça kadar? on beşe kadar. Soru ne istiyor? A artı B'nin kaç değeri mi? A eksi B'nin en büyük değeri mi? Ne istiyor? Ona bakacağız. A eksi B'nin en büyük olmasını istiyor. O zaman A çok büyük olmalı, B de çok küçük olmalı. En büyük yirmi dört, en küçük de, en küçük de kaçtı? dokuzdu. dokuz arasındaki farkı bize cevabı verecektir. Evet, genellikle ÖSYM her sene bunun gibi sorular soruyor. Örüntülü tarzında, özel tanımlanmış fonksiyonlar şeklinde soruluyor. Bu, bunlar değerli arkadaşlar, bu, buradaki çözülmüş sorular çıkmış sorular. Ee, çıkmış sorulara bakıyoruz. Farklı e, zamanlarda gelmiş sorular. Bakın bir fonksiyon tanımlanıyor ama fonksiyonu basamak çözümleme mantığıyla çözmenizi istiyor. Değerli arkadaşlar, bir iki basamaklı bir A B fon, e, iki basamaklı A B sayısını fonksiyonla buluştuğu zaman A B eksi A çarpı B. Buraya dikkat edin, A çarpı B. A çarpı B şeklinde olduğuna dikkat edin. Orada bir çözümleme yapmayacağız. Yani F A B kime eşitmiş? Olayı anlamaya çalışıyoruz. Çözümleme yapıyoruz. on tane A artı B eksi A B'ye eşittir. E demek ki buradaki basamak gördüysek zaten bildiğimiz gibi çözümleme yapıyoruz. İşte örnekte vermiş. Bak yirmi üç eksi iki çarpı üç. yirmi üç eksi iki çarpı üç. Şimdi bizim elimizdeki otuz beşi yazalım. Gelin yazalım. otuz beş eksi üç çarpı beş. İşte bu kadar. Yani öz, e, özel tanımlanmış fonksiyonu kullanıyoruz. on beş. on beş üç çarpı beş. E, buradaki işlemin sonucunu istiyor. Sonucu kaç çıkar bir hesaplayalım. Zaten şurası on beşti. Bu da on beşti. Buradan sıfır gelir. Buradan on beş. otuz beş eksi on beşin cevabını da bulmuş oluruz diyoruz. yirmi çıkacaktır. Genellikle dediğim gibi ilk sorusu kolay olur. İkinci, üçüncü sorusu, özellikle üçüncü bir tık zorlayabilir. Ama olayı anladıktan sonra hiçbir zorluğu yok. Yani o, e, mesele bu, e, buradaki tanımlanmış fonksiyonu iyi yakalamanız gerekiyor. Şimdi gelin değerli arkadaşlar bu işlemi yapalım. Fonksiyonu gördük. Nasıl yazıyorduk? yedi b eksi yedi çarpı b eşittir otuz dört. Bu kadar. Yani yapacağın şey bu kadar. Ama burada çöz, çöz, <clears throat> çözümlemeyi kullanman gerekir. yetmiş artı b eksi yedi b eşittir otuz dört.
yetmiş eksi altı B eşittir otuz dört. Buradan altı B'yi çok rahat bulursun. altı B eşittir otuz altıdan B kaç yapacaktır buradan? altı yapacaktır diyoruz. Evet, bunu kullandığı zaman rahat rahat çözebiliyoruz. İkinci, üçüncü sorumuz, bakalım zor mu kolay mı, nasıl bir soruymuş. Üçüncüsüne bakıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, gene aynı işlemi yapıyoruz. Evet, bunu siz yapın bakalım nasıl yapacağız. Hemen ne diyoruz? A B eksi A çarpı B eşittir yetmiş dört. Hemen çözümleme yapıyoruz. on A çözümleme, çünkü basamak kavramlarında hemen çözümleme yapmamız gerekiyor. on A artı B eksi A çarpı B eşittir yetmiş dört. Şimdi biraz daha düzenliyoruz. Parantezi alabilirsin. on A, şurada sanki B'ler ortak. Hemen B parantezini alalım. B parantezini aldık. bir eksi A eşittir yetmiş dört. Çözümleme sorularında da yaptığımız gibi en son noktada değer veriyoruz. E, uygun değerler vereceğiz. Bakalım nasıl değerler vereceğiz. Şimdi yedi verirsen yetmiş, yetmiş dört küçük kalır. sekiz olabilir ya da dokuz olabilir. sekizi deniyoruz. seksen olsa. Şimdi seksenden şunu çıkarıyoruz bu sayıyı. O da dikkat ederseniz eksi yedi b yapar. seksenden yedili bir sayı çıkartınca değerli arkadaşlar b'yi bulamazsın. O zaman ne yapacağız? Bu yanlış olur. Hemen a'ya sekiz denemiştik. dokuzu deniyoruz. dokuz verirsen doksan yapar. Eksi b çarpı bir eksi dokuz eşittir yetmiş dört. doksan artı eksi sekiz b eşittir yetmiş dört. Bakın buradaki b'yi bulabiliriz. Çünkü bunu karşıya attığın zaman kaç olacaktır? on altı. sekiz b eşittir on altıdan. E, b buradan kaç yapacaktır? iki çıkacaktır. B'yi bulduk. A da dokuzdu. Topladığın zaman cevabı gelecektir. Bizden de A artı B'yi soruyor. A artı B kaç yapacaktır buradan? dokuz artı ikiden on bir yapacaktır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, dizi tarzında sorular geliyor. Bu da bir fonksiyondur. Bu da bir fonksiyondur. E, bu tip sorularda da aynı fonksiyondakiler gibi e, değerler vererek yapıyoruz. Yani n'e değer veriyoruz. Mesela A iki demiş, e, n'e iki yazıyoruz. A dört demiş, n'e dört yazıyoruz gibi Dizi tarzında sorular da gelebilir. Şimdi bunların da mantığı şudur. Şöyle yapacağız. Sırayla buradakileri elde etmeye başlayacağız. Ama nereden başlayacağız? A birden. Gelin yazalım bakın. Evet, bu kalıptaki sorularda yapacağın şey sadece şuradaki n'e değerler vermek. İşte bir, iki, üç, dört kim istiyorsa onları yakalamak. Ama burada adım adım ilerliyoruz. Bakın. A bir. Kaçtı A bir? bir. Şimdi A ikiyi bulmak istiyoruz. A iki bulmak için işte buradaki verdiği formülden, buradaki verdiği fonksiyondan yardım alıyoruz. Şimdi A iki nedir? Yerine yazarsan on üzeri iki eksi bir, bak yerine yazıyor sadece, artı A bir. E, A biri biz biliyorduk. A biri dikkat ederseniz biliyorduk biz. A bir kaçtı? birdi. E, o zaman bunu hesaplarsan iki eksi birden on. on artı bir. Ne yapar bu işlemin sonucu? on bir. Bakın A ikiyi bulduk. on birmiş. Şimdi A dördü bulmak için bu tip sorularda A dördü direkt bulamıyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Önce A üç, sonra A dördü buluyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Yani direkt A dört yazarak sonuca gidemiyoruz. A üçü buluyoruz. A üç nedir? on üzeri üç eksi bir artı A iki. Yani bunun sonucu da şudur değerli arkadaşlar. on üzeri iki artı A iki. A iki biz bulmuştuk zaten. Kaç bulmuştuk? on bir. O da yüz on bir. Dikkat ettiniz mi? Bakın örüntüye dikkat edin. Örüntü yakaladık. iki, iki tane bir. üç, üç tane bir. O zaman e, diğerlerini de böyle tek tek bulmana da gerek yok. Bir örüntü yakaladığımız için A dördünü de hemen çok rahat yakalarız. A dört de o zaman dört tane bir. A altı da o zaman altı tane bir. Şimdi dört tane bir, altı tane bir, bunu bilmiyoruz. Şimdi bunu diyor ki topla diyor. Gelin toplayalım bakalım ne olacak. Bu sayıları topluyoruz. on bir ve toplamında kaç tane rakamları toplamı kaçmış? yirmi beşmiş. on bir, yüz on bir, bin yüz, yüz on bir değil yüz on bir, bin yüz on bir, yani dört tane bir, altı tane bir. Bir de değerli arkadaşlar bir de bilmediğimiz A K var. Onda da sonuçta birler var. Yani kaç tane olduğunu bilmiyoruz ama sonuçta birler var. bir, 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 nokta, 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 bir. İşte o, onu da yirmi beşten bulacağız. Bakın olaya dikkat edin. dört, dört, üç, üç, iki, iki, gerisi hep bir. E burada bunların toplamı kaçmış? yirmi beşmiş. O zaman bunların toplamını istediğine göre bizim yapacağımız buradaki sayıları toplamak. Şuradaki sayıları toplarsak yirmi olduğunu görüyoruz.
Pardon, yanlış toplamayalım. beş, on, on sekiz. on sekiz olduğunu gördük. O zaman geri kalan da yirmi beş olması lazım. yirmi beş olması için burada kaç tane olması gerekir? yirmi beş olması için yedi tane olması gerekir. yedi tane bir bak yedi tane bir on sekiz tane yapacaktır yirmi beş. K kaçtır diyor. O zaman şuraya dikkat edin bakın. yedi tane burada vardı. yedi tane burada vardı. altı tane de burada vardı. Cevap da ne yapacaktır? on üç olacaktır. Bak K'yı nasıl bulduğumuza dikkat edin. Şuraya kadar zaten toplamıştık. Şuraya kadar kaç tane vardı? altı tane vardı. E, yedi tane de buradan geldiğini yakaladık. Oradan da cevabımızı bulmuş oluruz. Evet, başka bir dizi tarzında soru. Bu tip sorularda olayı şöyle yakalayın değerli arkadaşlar. Dizi tarzında mesela A yirmi biri hemen bulamıyoruz. Adım adım ilerliyoruz. A iki, A üç, A dört, A beş böyle yirmi bire kadar gideceğiz. Tabi burada mutlaka bir örüntü yakalaman gerekir. Gelin yakalayalım biz de. Şurayı da temizleyelim. Değerli arkadaşlar A biri vermiş zaten bakın. A bir yirmi işimize yarayacak bir olay. Şimdi bu soruda çözmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Hatırlatmada. Şöyle bir formülümüzü gelin hatırlayalım. bir artı iki artı üç artı dört artı nokta nokta nokta. Evet sevgili arkadaşlar, teknik bir hata oldu herhalde. Mikrofonun sesi gitti. Şimdi düzeldi. Ee, şimdi buradaki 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 A kırk ve A yirmiyi bulduk. Şimdi bundan sonra işlemleri yapacağız. Eksi otuz, on dokuza kadar, on dokuza kadar toplamı on dokuz çarpı yirmi bölü iki artı A bir. E, bu düzenlersek burası on, şurası yedi yüz seksen artı A bir, yüz doksan eksi A bir, A birler gider ve cevabı da gelmiş olur diyoruz. Nokta N, bunun bir formülü vardı, toplam formülü. Evet, hemen söylediniz siz de. N çarpı N artı bir bölü iki idi. Şimdi burada da sanki bunu kullanacağız. Bir hatırlatmada bulunayım dedim. Şimdi bakın A biri vermiş. A yirmi bire doğru ilerliyoruz. A iki yani N'e bir verdik. N'e ne verdiğine dikkat et. Oradan daha iyi yakalarsın. Yani şuraya yazmaya üşenme. N'e bir verdim, N'e iki verdim, N'e üç verdim. A iki, A bir artı bir. N'e iki verdim. A üç, A iki artı iki. N'e üç verdim. A dört, A üç artı üç. Şimdi dikkat ederseniz yirmi bire kadar tek tek yazmayacağız. Şurada hemen N yirmi bir yapacak sayı bulmamız lazım. Ne yirmi bir yapar? yirmi. yirmi yazdık. A yirmi bir, A yirmi artı yirmi. Şimdi değerli arkadaşlar bak bunları alt alta topluyoruz.
Şimdi sağdaki, soldaki, sağdaki, soldaki birbirlerini hep yok eder. Şuraya dikkat ederseniz şunlar kalır. birden yirmiye kadar sayılar kalır. A yirmi bir, birden yirmiye kadar sayılar. bir artı iki artı üç artı yirmiye kadar. Bir de gitmeyen A bir kalır. Şimdi dikkat ederseniz bundan sonra cevabı da çıkmış olur. Çünkü A bir, A bir değerli arkadaşlar yirmi idi. E, şunun da formülünü hatırlatmıştık. O formülden hemen yerine yazarsak yirmi çarpı yirmi bir bölü ikidir. yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden iki yüz on, iki yüz on, yirmi daha ne yapacaktır? iki yüz otuz olacaktır. Evet, bu sorularda e, örüntü mutlaka vardır değerli arkadaşlar. Bakalım buradaki örüntü nedir? Mesela e, nasıl bir olayımız var? E, yani tek tek yirmi bire kadar gitmeden hızlıca örüntüyü nasıl bulacağız? Dikkat ederseniz şöyle bir olayımız var. Yani bir kez yakaladık, mesela A kırk ikiyi sorsa, A altmışı sorsa nasıl yapacağız? yirmi bir, yirmiye kadar sayıların toplamı. yirmi bir, yirmiye kadar sayıların toplamı. Yani bir eksiğine kadar. Mesela o zaman şöyle bir soru sorsaydı A bir eşittir, mesela A bir eşittir yirmi, A altı nedir? Ben artık e, bir kez olayı anladığım için diğer soracağı soruları hızlıca çözebilirim. Nasıl yani? Şöyle bak. birden beşe kadar sayıların toplamı artı A bir. Yani buradaki örüntüyü yakalamış olduk. A yirmi biri nasıl bulduk? Dikkat edin. birden yirmiye kadar sayıların toplamı artı yirmi. Evet, bu şekilde rahat rahat soruları bundan sonra gelirse eğer, mesela ikinci öncül, üçüncü öncül verirse buradan rahat rahat yapabiliriz. Bakın A kırk. O zaman A kırkı hemen nasıl yapacağız? Şu demekti. A kırk birden otuz dokuza kadar sayıların toplamı artı A bir. İşte bitti sorumuz. Şunu toplayacağız. Ondan sonra A kırk da vermiş. iki bin on yedi eşittir. Bunun toplamı da otuz dokuz çarpı kırk bölü iki artı A bir olacaktır. Oradan da A biri rahat rahat bulabiliriz. Evet, sadeleştirdiysek şunu iki olur. yirmi, yedi yüz seksen olur. O da iki bin on yedi olur. Oradan da A biri bulursunuz. Karşıya atınca da bin iki yüz otuz yedi çıkacaktır diyoruz.